E ne ikram edeceğiz? Sadece bir tane kek mi?
Bir de kahve işte. Sonra gitsinler.
İstemeye geliyorlar zaten. Ne ikram edilir ki?
Niye? Benim bildiğim...
Onların çiçek çikolata getirmesi lazım.
İsteme söz birlikte ha. mi olacak? O zaman gerekir de sadece isteme de gerekmez diye biliyorum.
Çok bir isteyerek
Tecrübeli arkadaşlar var. Tabii onlara sormak gerekir evlilik konusunda.
Vallahi burada kimse o konuda çok tecrübeli değil galiba.
Şu Mehtap'ı terletelim biraz, Murat'ı da.
Ayça da istenmemiş. Başka kimse de.
Ben istenmedim.
Mehtap söyler bize. Ya burada yaptık ya prova daha
E, anlatsana.
Anlatsana biraz, heyecanlandım.
Ay Nur evet.
Ya bütün aile toplandılar, geldiler bizim eve. İşte hazırlık yaptık. İşte Tatlıydı, işte böreğiydi falan, her şeyini hazırladık.
ne hazırladın?
Bayağı kalabalıktık. Geldiler, istediler babam da.
Tabii isteme şekilleri nasıldı? Kaç kere istediler bir gecede?
Anlamadım.
Bir kere mi istediler sadece?
Bir, bir kere istediler canım. Geldiler, istediler, Yüzük taktık.
Eğlendiniz mi peki? O ara.
E tabii yani,
Bir dakika, evlenme
resmi miydi yoksa?
ama kız, Mesela ben hiç içeri girmedim. Hep e, koridorda, orada mutfağın kenarında bekliyordum hani beni çağırsınlar diye.
Aa.
Tabii kız girmez isteme olayına.
Girmez.
Çağrılana kadar.
Bir de erkek dolu içerisi. Hmm. Bir yanda da işte büyük işte şeyler, babaanneler, anneanneler hmm. falan büyükler var.
Evet.
E orada zaten oturulmaz yani.
Ay.
Orada köşede bekliyordum. Beni <laughs> çağırıyorlardı falan. Sonra işte istediler.
Geldin içeri ne sordular sana? Sen de istiyor musun diye mi sordular?
Yok, bana hiç sormadılar. En duygusal an da kına gecesinde oluyor.
Ağladın mı sen?
Zorla ağlatıyorlar.
Her gittiğim kına gecesinde ağlarım.
Aynen ama
ben de öyle.
Ama cidden çok duygusal oluyor kına gecesi.
Anne şarkıları söylerler ya.
Çünkü son günlerin ya evinde.
Sanki evden ayrılıyormuş gibi hissediyorum.
hissediyor insan. Yani bir daha göremeyeceğim sanki ama işte.
Kapı. Mehtap geldi.
Kapı çalıyor.
Mehtap mı?
Kapı çaldı. Ay kilitlemiştim.
Ay kilitlediniz mi kapıyı?
Aç öyle.
Ne giymiş?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu ya?
Eser'le Emre dalga geçmişler.
Ne?
Ne?
Aa, inanmıyorum.
Ben size dedim Murat bu kadar basit bir şey yapmaz diye.
İnanmıyorum.
Nasıl dalga geçmişler
Ne dalgası kızım ya?
Basbayağı dalga geçmişler.
Aa, Emre ile Eser mi?
Evet.
Böyle şeyin dalgası mı olur ya?
Böyle şeyin dalgası olmaz mı?
Hele yani hadi Eser'in bütün taşkınlıklarına alışkınım da Emre sen nasıl yaptın bunu dedim ya.
Murat abinin haberi var mı peki?
Sen nereye gittin?
Hayır, hiçbir şeyden haberi yok Murat'ın.
Sen nereye gittin?
Erkekler evine gittim Murat'a sormaya.
Ay yok ya.
Bunu nasıl bu kadar basit bir şekilde indirirsin diye.
Ay, inanmıyorum.
Sen böyle bir şey yapmazdın, sen nasıl böyle bir şey yaparsın dedim.
Haberi olmadan nasıl böyle bir şey yaparlar ki? Kızmamışlar
Bir şey diyeceğim, Murat abi buna çok kızacak yalnız seni bu kadar üzdükleri için.
Ne dediler orada sana ağlayınca?
Murat'tan ayrılma kararı aldığımı söyledim. Çünkü ben evlilikten çok korkuyorum dedim.
Ne?
Ya saçmaladı şu anda
Mehtap,
Şu an saçmalıyorsun ya. Gerçekten saçmalıyorsun ha.
Zaten evet saçmaladığımı ben de fark ettim.
Tamam.
Niye ayrılıyorum ki?
Niye ayrılıyorsun?
Niye?
sen adamdan?
Aynen.
Ay, orası hariç yani orayı artık şaka deriz. Ne, ne diyelim yani şaka yaptım derim orasını.
Bence sen de şu an şaka yapıyorsun.
Onlar, hani onlar bana çok büyük şaka yaptı.
Bir şey çıkacak gibi.
Neyse aynen orayı şaka Ben onlara sorarım.
Hayır hayır onlar bana çok büyük şaka yaptılar gerçekten ama benimki şaka değildi. Bir an o korkuyla falan dedim herhalde dedim ben hani biz seninle bir yoldayız ama iki aydır insan birine tanışma yolundayım demez dedim. Hani belki korktum gerçekten evlilikten korktuğum için böyle hep tanışma yolundayız dedim dedim.
Sen duygusallığın evlenmeden korktuğun için mi gerçekten?
Gerçekten korkuyorum.
Bütün kinini bize kustu yani. Hani öyle biz Mehtap'ı ne kadar çok sevdiğimizi hepiniz biliyorsunuz abi yani. Mehtap'ı biz kötülük yapacak insanlar değiliz ki. Burada kimseye kötülük yapacak insanlar değiliz. Bu kadar çok... çok...
Bu aralar yaptığımız şakalar.
Belki onda hassas zamanına denk gelmiştir. Takmayın abi. Düzel, düzeltiriz. Olmuşu değil, olacağı konuşacağız. Bırak oluş. Olmuşu geç artık. Olan olmuş. Geç. Geleceğe bakacağız, ileriye bakacağız. Toparlamamız gereken şey bu yani. Orada oturup o şekilde üzülmekle bir şey yapamayız.
Murat, abi gelin bir midemize yemek girsin. Gelin abi hep beraber. Emre ne olursun şu birliğimiz bozulmasın. Gelin.
Farkında olmadan oldu bunlar.
Burada biz bir bu sorunu çözecek bir şey buluruz.
Yaptıkları şakaya bakın ya.
Bunun hesabını hep
Belki bu da bir şakadır.
Ne yapalım?
Mehtap.
E biz de bir dakika, biz de aynı şekilde karşılık
Bu da bir şakadır. Bu şaka. Kötü şaka.
Biz de aynı şekilde verelim.
Zaten baştan beri Murat'tan habersiz.
Onların çok önemsediği bir şeyi şaka diye biz de yapabiliriz yani.
Onların çok önemsediği bir şey yok.
Mesela?
Onlar takmıyorlar bile
Onlar hiçbir şey önemsemiyor.
Vallahi Murat'a dedim ki ben bu ilişkiyi bitirmek istiyorum dedi.
Kırmızı odaya çağıralım ama hiçbirimiz gitmeyelim.
İntikam almalıyız.
Yani dedim ben Murat'ı ben sen dedim benden vazgeç. Onların önünde söyledim özellikle bir daha böyle bir şaka yapmasınlar diye.
Bir şey yapalım.
Tamam ne yapalım?
Dedim ben bitiriyorum sana devam edemeyeceğim.
Kadın dayanışması arkadaşlar.
Kandıralım.
Sen ayrılık mı geldin buraya?
Aa, şakalara son diye protesto mu yapsak?
Evet, Murat'a böyle söyledim ama yani bu şu an gerçekten şey yani ayrılma
Hayır, hayır, kandıralım.
Neyle?
muhabbeti. Onlara şaka olmuş olsun.
Aklımıza ne geliyorsa
Evet düşünelim ne yapalım.
Ayrılmam Geri dedim ki beni gönderin içeri.
Herhalde. Kızım adamın zaten bir suçu yok ya. Böyle şaka mı olur? Eşek şakası yapmışlar sana resmen.
Resmen şu an gidip sarılmak istiyorum.
Ne geliyor aklına?
Yani sırf bu söyledim.
Şu an Eser'den ayrılmak istediğini söyleyip kandırabilir.
Pişman, Çok pişmanım.
Murat abi gerçekten çok özür dileriz abi.
Biliyorum Emre.
Bak vallahi bak sen bizim abimizsin, canımızsın, ciğerimizsin.
Biliyorum Emre.
Ya ben senin üzülmeni ister miyim abi?
Ol kardeşim.
Baksana. Gel ne olur.
Biliyoruz, biliyoruz.
Gel.
Her, her şeyi
Tamam, hadi. Bugün
Vallahi çok özür dilerim.
Biliyorum.
Yani ben Mehtap'ı üzmeyi hiç iste...
Biliyorum Emre.
Vallahi hiç istemezdim yani.
Yok. Toparlayacağız bir şekilde. Biliyorum.
Yalnız o yüzüğü kaybetme.
Yok bu yüzük bir gün onun parmağına girecek.
Ben sonucun buraya geleceğini hiç düşünmedim abi.
Ben de.
Başka türlü olacaktı, başka türlü gelişecekti.
Zamanlama çok önemli.
Bizim düşüncemiz şu yöndeydi. Biz dedik ya Boğaç'a, Boğaç'a isteyeceğiz bilmem ne diye. Hani gittiğimizde Murat abi sürpriz olur falan.
Eğleniriz, güleriz.
Yani biri istenecekse o da Mehtap'tır yani bu şu an bu raddede.
Hesabıyla biz hareket ettik.
Ya bundaki pozitif tek bir şey, demin hepinizin de hemfikir olduğu gibi böyle bir korkusu olduğu ortaya çıktı. Bundan sonra isteme zamanı geldiğinde çok daha temkinli davranmamız lazım. Değil mi?
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.